Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet kıymetli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bir son dakika gelişmesi yaşanıyor. İsrail'de birkaç saattir söndürülemeyen çok büyük bir yangın söz konusu. Gerçekten öyle böyle bir yangın değil arkadaşlar. Ee, büyük bir yangın birçok alanı kuşatmış durumda. Ekranda da bazı görselleri sizlerle paylaştım. Şöyle topluluk sekmesinde de e, gönderiler kısmında da yayınımızı bir paylaşalım. İnşallah daha fazla kardeşimiz de böylelikle yayına katılmış olsunlar. Evet, yeni gelen dostlar hoş geldiniz. Şimdi bu yangınla alakalı son dakika gelişmeler yaşanıyor. Bu arada arkadaşlar yayınımızı şöyle beğenelim. Beğenmeyen hiç kimse kalmasın. Çok önemli gelişmeler yaşanmakta şu an. Beğenmeyen hiçbir dostumuz kalmasın lütfen. Evet, Kudüs'le e, Tel Aviv arasında çıkan bir yangın bu. Kudüs ve Tel Aviv otoyolunda çıkan yangın ciddi bir oranda büyüdü, yaygınlaştı ve bölgeden görüntüler tüm dünyaya servis edildi. Paylaşılan görüntülerde sürücülerin araçlarını terk ederek alevlerin yaklaştığı Kudüs ile Tel Aviv arasındaki bir numaralı otoyolda yaya olarak kaçmak zorunda kaldığı görülüyor. Ekranda da görüyorsunuz zaten e, yayınlanan fotoğraflarda ciddi bir şekilde bu yangının çok büyük bir yangın olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Yani hiçbir zaman e, zalimler yaptıklarıyla kalmayacak bu dünyada. Öncelikle bunu bilin. Er ya da geç Allahü Teala bir şekilde cezalarını gerek bu dünyada ama asıl ahirette verecektir. Çarşamba günü Kudüs'ün eteklerinde yer alan Eştil Ormanı'nda büyük çalılık yangınları çıktı ve şiddetli rüzgarlar da olduğu için bu yangın çok ciddi bir şekilde yaygınlaştı. Yangınlar bazı yerleşim birimlerinin tahliye edilmesine ve yolların kapatılmasına neden oldu. Yani birçok yerleşim noktası, insanların yaşadığı yerler, birçok nokta boşaltıldı. Çünkü yangınlar hızla yerleşim yerlerine ve Tel Aviv'e doğru ilerliyor. Birçok zayiat var şu an için konuşulan Son durum bilgileri arasında. İsrail İtfaiye ve Kurtarma Servisi Kudüs tepelerinde en az beş farklı noktada yangınların sürdüğünü ve hala söndürülemediğini söylüyor ve rüzgarın da etkisiyle giderek bu yangınların büyüdüğü konuşuluyor arkadaşlar. Evet, yeni gelen dostlarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şöyle yayındaki kardeşler yayınımızı bir beğenelim inşallah. Evet, sizlerin de yorumlarınızı şöyle okuyacağım. Ee, Kemal Atalay, e, aleykümselam. Evet. Ayşe Uygun, hoş geldiniz. Beter olsunlar. Rabbim hiç söndürmesin inşallah diyor. Feride Filikçi, inşallah bir şey olmaz diyor. İsmet Turgut, abi dua et sönmesin diyor. Kemal Atalay, beter olsunlar diyor. Yangın, e, Günay Çelik neden kaynaklı bir yangın diyor. Yangının çalılıklarda çıkan bir yangın olduğu söyleniyor ve şiddetli bir rüzgarın, fırtınanın etkisiyle e, giderek yaygınlaştığı da görülüyor arkadaşlar. Yangın kontrol altına alınmasını zorlaştıran sıcak hava dalgası ve kuvvetli rüzgarlar eşliğinde çıktı. Yani çok yoğun sıcaklar yaşandığı için İsrail'de e, bunaltıcı sıcaklar yaşandığı için, bir de bunun üzerine şiddetli rüzgarlar çıktığı için yangın giderek yaygınlaşıyor deniyor. İsrail basınında yer alan haberlere göre Neve Solom, Bekoa, Taoz ve birkaç farklı yerleşim yeri daha e, bu bölgelerde İsrail askeri üsleri de varmış. Bu bölgelerle tahliye edilmiş. Çünkü İsrail askeri üslerine doğru giderek yaklaşıyormuş bu yangın ve büyük alevler söndürülemiyor. Gerçekten çok ciddi bir e, ibret verici bir ders yaşanıyor İsrail'de şu an arkadaşlar. İbret verici bir ders gerçekten. Ee, Allahü Teala ilahi adaletini gösteriyor ama asıl ilahi adalet e, ahirette gerçekleşecek. Zalimler hiçbir zaman yaptıklarıyla kalmaz bu dünyada. Ahmet Gözenli hoş geldiniz. Ateşleri bol olsun inşallah diyor. Amin.
Ee, Azer Mehdiyev Allah Müslümanları korusun diyor. Şimdi arkadaşlar Kudüs'te sadece Mescid-i Aksa'nın olduğu nokta e, Müslümanların bölgesi aslında ama o, İsrail oraya da el koyduğu için Müslümanlar özgür bir şekilde ibadetlerini Mescid-i Aksa'da yapamıyorlar. Cuma namazları bile e, çok büyük sıkıntı ve bu yangınların olduğu nokta yani Mescid-i Aksa'nın olduğu yer değil. Tel Aviv'e yakın bölgeler, İsrail askeri üslerinin olduğu noktalar, ee, İsrail askerlerinin yerleşim birimleri. Bakın özellikle bu noktalarda yangın çıkıyor. Gerçekten ibret verici bir yangın. Tahliye bölgede düzenlenen bir anma töreninin kesintiye uğramasına neden oldu. Bir askeri bir anma töreni yapılıyordu ve yangınlar hızla yaygınlaşmaya başlayınca hemen o tören kesintiye uğradı. Törene son vermek zorunda kaldılar. Bölgedeki bir manastırın da boşaltıldığı bildirildi. Gerçekten çok büyük bir yangın, yani söylediklerine göre. İsrail Devlet Televizyonu Kan'ın haberinde ise Tel Aviv yönetiminin yangınlara müdahale için aralarında Yunanistan, Hırvatistan, İtalya, Güney Kıbrıs Rum kesiminin olduğu altı ülkeden uluslararası yardım talebinde bulunduğu ve yangın söndürme uçaklarının gelişi için hazırlık yapıldığı aktarıldı. Yani İsrail birçok ülkeden yardım istediğine göre gerçekten bu yangın çok ciddi ölçüde ilerliyor ve söndürülemiyor şeklinde açıklamalar da var. Yani söndürülememesi ve özellikle askeri üslerin olduğu bölgelerde olması da ibret verici. Kan e, Devlet Televizyonu İsrail'in on iki yangın söndürme uçağı ve elli kurtarma ve yangın söndürme ekibinin şiddetli rüzgarın etkisiyle yayılan yangını kontrol altına almak için çalıştığını bildirdi. Fakat bütün uğraşlar hiçbir sonuç vermedi. Yangın giderek yaygınlaşıyor, kontrol altına alınamıyor deniyor arkadaşlar. Özellikle Tel Aviv'e yakın noktalar, bakın bu yangının giderek yangın yaygınlaştığı yerler Tel Aviv'e yakın noktalar, yani İsrail'in başkentine yakın noktalar ve o bölgelerde bulunan askeri üsler. Askeri üslerde ciddi bir şekilde yangın var.
Evet, sizlerin bu konuyla alakalı görüşleri nelerdir? Mutlaka yorum kısmına yazın. Ee, bir de şöyle son dakika gelişmelerini aktaran başka bir haber yayın organında ise şöyle söyleniyor. E, Tel Aviv ve çok yakın noktalarda özellikle beş önemli yerleşim merkezi tahliye edilirken hükümet yangınla mücadele için uluslararası yardım çağrısında bulundu. Bütün dünyaya yardım çağrısında bulundu. Ve öte yandan yangının İsrail'in askeri üslerine ulaştığı ve çok sayıda askerin mahsur kaldığı öğrenildi. Allah Allah. Bakın son dakika gelişmesinde İsrail'in askeri üslerine ulaştığı aktarılıyor arkadaşlar yangınların. Ee, birçok farklı noktada yangın devam ediyor çünkü. Ve İsrail askerlerinin içeride mahsur kaldığı, askeri üslerden çıkamadığı da aktarılıyor son dakika haberlerinde. Evet, gerçekten çok çok ibret verici bir yangın. Ve birçok farklı yerleşim yerinin hızlı bir şekilde tahliye edilmesi de devam ediyormuş. E, birçok yol, e, geçiş güzergahları, e, yani en ana caddeler, ana yollar, otoyollar tamamıyla kapatılmış. Kontrolü e, kaybetmiş çünkü birçok noktada yangın hızla e, giderek yaygınlaşıyor. Hatta e, televizyonlarda da haberini izleyeceksiniz. Birçok noktada yangının hala devam ettiği ve söndürülemediği de söyleniyor. Özellikle İsrail'de bu yangının aske, askeri üslere ulaşması çok büyük bir mesaj, ilahi bir mesaj. Bakın, askeri üslere ulaşmış ve askeri üslerden şu an çıkış yok. Orada mahsur kalmışlar. Çünkü her tarafı belli ki yangın sarmış. Çıkış kapıları tamamıyla yangının etkisi altında olduğu için çıkamıyorlar. Ee, bakalım ilerleyen dakikalarda ne gibi gelişmeler yaşanacak. Şöyle tekrar son dakika gelişmelerine bir bakalım. Evet, Kudüs'teki yangın İsrail'in askeri üslerinde etkisini giderek arttırıyor. Ee, farklı bir haber organında ise askeri üsler ciddi tehlike altında deniyor.
Dört araç yandı. Askeri üslere yakın noktalardaki araçlar yandı. Bazı sürücüler e, araçlarını bırakıp kaçtı. Yangın İsrail askeri üssüne ulaşırken askerler alevlerin arasında mahsur kaldı. O anlar kameraya yansıdı. Bazı görüntüler var. E, bu görüntüleri şu an ekrana vermeyeyim. Zaten televizyonlarda bu görüntüleri sizler izlemişsinizdir akşam haberlerinde. Gerçekten askerler, yani İsrail askerleri büyük bir e, mücadele içinde yangına karşı. Çünkü askeri bölgede mahsur kalmışlar. Bu çok ciddi bir yangın olduğu söyleniyor. Gerçekten büyük bir yangın olduğu söyleniyor arkadaşlar. Allah-u Teala'nın belki de ilahi adaletiyle yüzleşiyorlar şu an. En doğrusunu Yüce Rabbimiz bilir tabii ki. Bu yayınımızı beğenmeyen hiç kimse kalmasın, yayındaki dostlarımız özellikle. Çok önemli. Bütün kardeşlerimize ulaştırın, herkese gönderin. Herkes e, bu haberden faydalansın, izlesinler. Herkes birbiriyle paylaşsın. Gerçekten e, birçok noktada yangının hızla devam ettiği de aktarılıyor. İsrail'de e, ve bir birçok ülkeden yardım talepleri de devam ediyormuş. Avrupa ülkelerinden yardım talepleri devam ediyor. E, zaten küçücük bir ülke. Yani Allah-u Teala istese topyekün komple yakar, yakar mı yakar, her şey Allah'ın elinde. Ateş de, su da, rüzgar da, her şey Allah-u Teala'nın ol demesine bakar. Allah-u Teala isterse bir anda yakar, kül eder. Ta- tarihte nice e, helak oluşlar yaşanmış. Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle nice helak oluşlar yaşanmış. Allah-u Teala isterse yakar, kül eder. Her şey onun elinde. Evet, sizlerin de yorumlarını yorum kısmına bekliyorum yorumlarınızı. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğenmeyen kardeşlerimiz beğensin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.